Boşaltın burayı. Boşaltın lütfen. Lütfen evlerinize Boşaltın dönün. burayı. Lütfen. Lütfen evinize dönün. Boşaltın burayı. Lütfen biraz yardımcı olun lütfen. Lütfen boşaltın burayı.
Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım.
Allah! Yakalanmış ya bunlar lan. Mahvolduk biz, maf.
Ee, gece vakti ne işiniz vardı burada? Anlatın bakalım.
Ee, şimdi komutanım, e, biz buradan geçip durduk. Şöyle bir duralım dedik. Aslında e, durup durduk. E, şöyle bir e, geçelim dedik. O ara alevler gördük. Allah Allah, bu alevler ne oluyor dedik. Alevler çok kötü. Yani Allah kimse ateşlerde yakmasın.
Yangını gördünüz yani. Söndürelim dediniz.
Aynen öyle oldu komutanım. Ağzını öpeyim vallahi. Aynen dediğin gibi oldu.
Doğru mu?
Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım.
Bizim Sadıç şoku girdi de birazdan ayılır diyeceğim ama bu sefer biraz uzun sürdü. Ben müsaadenizle onun bir basınç uygulayacağım. Cemil. Ayıldı gari, tamam.
Süleyman, öldük mü biz? Ha? Öldük mü? Cehennem ateşlendi, cayır cayır yandık mı biz Süleyman? Ah, Hilmi Başkanım. Vallahi Hilmi Başkanım, size karşı kendimi çok mahcup hissediyorum ben. Gidin her yengeyi olanı. Jandarmalar, jandarmalar, Hilmi Başkan itfaiye. Jandarmalar, Hilmi Başkan itfaiye. Jandarmalar, Hilmi Başkan itfaiye.
Tamam Cemil, Cemil tamam bak. Ee, anlatıver bakayım. E şimdi ne oldu biz hani e, alevler gördük sokaktan geçerken. Alevler söndürmeye girdik içeri. Öyle olmadı mı? Bak onu sorup duruyor. Komutan onu anlat bakayım.
Ha, öyle mi oldu? Vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya Sadıç.
Şimdi e, komutanım e, şoka girdiği için kayış boş dönüyor gari. Kafa gitti bunda.
Süleyman seni kim vurdu? Kim bayılttı? Görebildin mi sen?
Vallahi görmedim başkanım. Ben önce o sesi herhalde dedim, kedi köpek bu. Gidip bakıveren bir o. Tam bakınırken arkamdan kafayı saksı yedik vallahi.
Allah Allah. Seni kim vurmak istesin ya? Cemil, seni içeri kim kilitledi peki? Sen gördün mü?
Görmedim. Bir görsem var ya. Beni ateşle içine attı. Alevle ortasında bıraktı bana başkanım.
Ay arkadaş, hadi depoyu yakıyorsun. Şu garibanlardan ne istiyorsun ya?
Geç.
Yok yok. Sabotaj bu. Seçimler yaklaşıyor ya. Böyle sabotaj yapmak istediler. Bak sen şıkları bile öldürmeye göz almışlar ya. Gözlerini karartmış bunlar komutan. Kesin. Belli.